Merhaba, ben Karya, QAVIS şirketinin kurucu üyesi olarak burada bulunuyorum. Biz QAVIS şirketi olarak kuantum teknolojisi destekli rota optimizasyonu ve karar destek sistemleri üzerine hizmetler veriyoruz. Temelde odaklandığımız alan şu, çok daha fazla parametre ve verinin, karmaşıklığın bulunduğu problemleri optimizasyon sistemimizde çözmek. Kara lojistiği üzerine çalışan ve bu alanda aslında taşımacılık ihtiyacı olan şirketlerin verimlilik üzerine ve sürdürülebilirlik üzerine çalışması zorunlu. Coordinate ürünümüz ile özelleştirilmiş rotalar ve yükleme planlamalarıyla müşterilerimizin daha az araçla daha fazla teslimat yapmalarını sağlıyoruz. Yeşil lojistik vizyonumuza da sürdürülebilirliğe katkıda bulunuyoruz. Workup programına aslında şöyle başvurduk. Süreçte özellikle takip ediyorduk. İş Bankası tarafının bu alanda çok başarılı bir girişim merkezi olduğunu duyuyorduk. Süreçte de başvurmamızın temel nedeni hem buydu hem de sürdürülebilirlik alanda da bir geliştirdiği bir program olduğunu duyunca da kesinlikle başvurmak gerektiğini düşündük. Başvurduktan sonra da çok güzel kazanımlarımız oldu. Temelinde özellikle bağlantıları zaten hem çok güçlü hem de burada her problemimize özel bir mentor atandı. Bu da süreçte her problemimin aslında üzerine gitmeme ve bundan aslında çözümlerini bulmamı sağladı. Buradan da çok memnun kaldım diyebilirim. Şu anda şirket olarak ana hedefimiz Türkiye'de müşterilerimizi tabii ki de POC'lerimizle memnun etmek. Sonrasında da uzun süreli hedeflerimizden biri öncelikle kuantum teknolojileri dendiğinde akla gelen isim olmak. Ürünümüz ise lojistik dışındaki farklı sektörlerde optimizasyon çalışmalarımızı devam ettirmek.